Değerli izleyicilerim, elde bulaşık yıkamanın püf noktalarını göstereceğim size. Çünkü bulaşıklarımız yağlı, salçalı. Makineye koysak bile bazı kaplar ciflenmeden lekeleri çıkmıyor. Özellikle et bulaşığı, süt bulaşığı ve yanmış bazı yağlar yani çıkması mümkün olmuyor. O yüzden sıcak su tarafına geçiyoruz, açıyoruz. İçine usul usul alıyoruz. Yani dediğim gibi yağlarını alıyoruz. Fazla yağlarını aldığımız zaman hem az deterjan harcıyor hem de bulaşığımız daha temiz oluyor. Çünkü makine şart değil yani elde yıkadığımız oluyor. Oturuyoruz, sıkılıyoruz. Hem de bizim spor oluyor. Bulaşığınızı bu şekilde yıkarsanız tertemiz yıkar. Çünkü her şey makineye konmuyor. Özellikle tahta kaşıklar, plastikler, teflonlar. Leğenimiz de yağlı şu anda. Onun için yağsını alacağız. Sıcak suyumuzu alacağız ona göre. Sıcak suyumuz geldiği zaman sıcak suyumuzu alalım. Hem suyu israf, israf olmaz. Şimdi kablarımızın içine alalım. Gördüğünüz gibi et bulaşıklarımız var. İçinin yağsını aldıktan sonra cifliyoruz. Çünkü yağ ile ciflediğimiz zaman fazla cif gidiyor. Hem de temizlendiğini görmüyoruz. Şimdi cifimizden sıkacağız. Makineye bulaşık koyuyoruz mesela. Bunu da cifliyoruz. Cifledikten sonra makineye koymamıza gerek yok. Durulayıp kaldırabiliriz. Makinede yer tutmaz, daha bulaşık fazla alır. Çünkü tencere daha çok yer tutuyor. Gördüğünüz gibi tenceremiz tertemiz oldu. Tekrar yani yıkamamıza gerek yok. Cifledim çünkü içinde de zaten deterjan cifin. Bu şekilde makineye koyduğunuz zaman yani diğer kapları bunlara koymanıza gerek yok. Kabı koyacağımız yerdeki yağlar, kalan şeyler, baharat varsa onları da bu şekilde alırsak tekrar kabımıza Ve plastikleri önceden yıkarsak daha iyi olur. Çünkü az bir yağ bile olsa plastikler üzerine toparlayabiliyor. Bu şekilde yani sadece köpüklemiş oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi suda hiçbir yağ yok. Daha rahat yıkıyorsunuz. Yağ kaldıydı kalmadıydı. Ve bulaşıklarımızı bekletmeden yıkarsak daha kolay oluyor. Beklettiğimiz zaman da üzerine su döküp de bekletirsek en azından işimiz varsa içindeki yemek artıkları kuruyup yani tabağa yapışmaz. Çünkü uzun süre bayağı çok su akıtıyorsunuz o zaman. Evimizin en kirli olan yeri mutfağı, en temiz olmak isteyen yer de mutfak. Ondan dolayı yediğimiz içtiğimiz kaplar temiz olursa ne kadar içimize o kadar yemeğimiz siner. Yani dediğim gibi yaptığınız işi severek yaparsanız siz de rahat edersiniz. Eşiniz dostunuz da geldiği zaman evinizde rahat eder. Gördüğünüz gibi köpüğümüz bembeyaz. Hiçbir yağ lekesi yok. İstediğiniz kadar bulaşık yıkayabilirsiniz suyunuz soğuyana kadar. Bir de ben bulaşıklarımı gördüğünüz gibi karşıda bu şekilde buraya koyuyorum. Ondan dolayı kuru kalması için, koku yapmaması için yıkadığım bulaşığı buraya koyacağım. Oradan alıp suyunu sıktığım sonra oraya koyacağım. Onu da göstereceğim size. Leğende durulamamın sebebi de bu kurt yerlerinde köpükler kalıyor. Leğen içine daldırdığınız, döndürdüğünüz zaman oradaki köpükler çıkar. Bilmiyorum, bulaşığı tabi yıkadığınız zaman yani o kadar uzun süre çeşmede yıkayamaz. Sadece köpüğünü alırsınız, çamaşır gibi yani üfelemenize gerek yok o kadar. Yani gördüm kaptan akan suları. Bunu bu şekilde oraya alsam koysaydım bu kadar su oraya akacaktı. Kuruması zaman alacaktı. Sürekli onu dışarıda kurutmam gerekiyor. Ondan dolayı bu şekilde bezin üstüne alıyorum, buraya koyuyorum. Fazla sularını alıyorum.
Leğenimiz bu şekilde kuruyor. Gördüğünüz gibi hiç yağ falan yok. Tertemiz kalıyor. Yıllarca da kullanabilirsiniz şu şekilde. Dediğim gibi hem yıpranmıyor, etmiyor. Kaldırıyorum. Şimdiki bezlerde tüy de olmadığı için aynı şekilde düdüklümü de kurulayacağım. Leke kalmaması için. Çünkü çelikleri ne kadar yıkarsanız, cifleseniz gene üzerinden küçük lekeler kalıyor da hoş gözükmüyor. Makinede parlatıcı onları kaybediyor ama sağlığa da zarar veriyor. Yani reklamlarda yıkamadan koyun, şunu koyun, bunu koyun diyorlar ama dediğim gibi et lekesini, süt lekesini onları çıkarmıyor. Çünkü su püskürtmeyle bizim bastırdığımız aynı olmuyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde o da kendi halinde kuruyacak zaten. Yediğimiz kaplar ne kadar temiz yaparsak sağlığımız da o kadar düzenli olur. Gördüğünüz gibi kaplarımı bu şekilde oraya koydum. Onlar da orada kuruyacaklar. Hem ortada olmuyor. Tezgahlar artık mutfak ufak olduğu için sepet artık gerekmiyor. Çünkü sepetler vardı, attık. O en azından yukarı kalkmış oluyor. Hem de fazla ıslanmamış oluyor. Bu şekilde temizliğimi bu şekilde yapıyorum. Dediğim gibi ben de bezleri sereceğim, kurutacağım. Bezleri de bu şekilde koymayalım. Onları da peteklerin üzerinde kurutursak hem sağlıklı hem de kokmamış bir bez elde ederiz. Yani özellikle bezlerine de direkt soframızı silmeyelim. Yani bu şekilde bezlerimizi peteklerimizi serer zaten yarım saat içerisinde kuruyacaktır. Geri tekrar toplayıp kaldırabiliriz. Evet, takip ediyorsanız sizin de aynı şekilde yapmanızı isterim. Çünkü zevkli de oluyor. Yani bir yaptığın işi seversen. Hoşça kalın.